Herkese selam. Bu videoda Mart 2008 CNBC Business dergisinin Mart 2008 sayısına bir bakacağız. Sayfalarını falan çevireceğiz. Başka fazla bakmayacağız. Şöyle bakayım görünüyor mu? Ha, buradan görünüyor işte. Şöyle yapsak. Şunu da şuradan çeksek. İşte ben Mart 2008'de lise 3'tüm. Gerçi lise 3'te bu dergiyi aldım mı deseler almadım derdim ama çıktı yani. Lise 4'ü, lise sonu falan hatırlıyorum da lise 3'ü hatırlamıyorum. Şimdi bakacağız. Buradaki amaç hep gerçi şimdiki gündem tabii tarihte en son 100 sene önce olan bir gündem. Normal bir kriz değil yani finansal mesela geçen sene bu zamanları düşünün. 2019 Ocak, Şubat, Mart'ını. İşte bizde seçim muhabbeti vardı ve üstüne Amerika resesyona girecek falan diyorlardı. Yani onunla şey yapabiliriz, karşılaştırabiliriz. Yani bu finansal dünyada hep aynı şeylerin önümüze konduğunu göstermek için şey yapıyorum ben. Bunları gösteriyorum. Biraz da geçmişe dönelim. İşte bu eski dergileri karıştırmanın en sevdiğim yanı hala gündemde olan isimleri şey yapmak. Tabii bunları tek tek okumayacağız şimdi, bakmayacağız. Tabii bir de işin şey boyutu var. Bu 15 film videosunda da şey yaptım. 15 kaç ya? Şubat 2008'de Bear Stearns 2 dolara el değiştiriyor. Lehman'ın batışı, yani daha doğrusu Lehman'ı batırmaya, şimdi Lehman 5. ya, 5.ler batırıyorlar. 5. yani Lehman'ı kurtarmama kararı almaları 15 Eylül 2008 pazartesi, pazarı pazartesiye bağlayan gece, işte pazartesi de piyasalar açılıyor. İnsanlar gidiyor işe ve ellerinde kutularla, yani kişisel eşyalarını alarak çıkıyorlar. Neyse. Yani bu ondan 6 ay önce. Şimdi Mahfi Eğilmez'in burada yazısı var. Ben pek okumazdım. Yani o zaman da okumazdım Mahfi Eğilmez'i. Çünkü ben böyle şimdi şunu şöyle yapayım. Şöyle yaparsam tam görünecek galiba. Yine görünmüyor. Ya da şunu şöyle yapalım. Mantık. Mantık olarak şey var ya. Celal Şengör zırva. Celal Şengör zırva diye aratın. <laughs> Mantık olarak zırva. İşte iş hayatı karmaşıklıklarla doludur. Onu bu kadar çekici, bu kadar ilginç kılan da budur. Sıkıcı olduğunu düşünenler onun üzerinde yeterince düşünmemişlerdir. Vay be. İşte bu adam Amerikan başkanı oldu. Hem de tırnaklarıyla kazıya kazıya.
İş hayatı karmaşıklıklarla doludur. Onu bu kadar ilginç kılan da budur. Yani ben de okumayı yeni öğrenen çocuk gibi. Dergilerden kitaplara sıra gelmiyor ki. Bakın şimdi birkaç, ya yarın ya ertesi gün Forbes gelmesi lazım. Gelecek mi? Meçhul. Yasa dışı indirmede rekor. Bakın CD plak şirketlerinin dijital müzik gelirleri 1.96 milyar euroyu bulmasına rağmen CD satışlarının zararının karşılanamadığı görülüyor. O zaman da CD satışları 2005-2006 arasında %11 azaldı. 2007'de azalmanın devam ettiği sanılıyor. Yani daha büyük Mac. Acaba bu yıllarda McDonald's alsak ne olurdu paramız? Vay be, Rahmi Koç gençmiş. Rubini Türkiye'ye geliyor. Rahmi Koç görünüyor mu ya ekrandan? Ya bu videolar da güzel de yarısı görünüyor, yarısı görünmüyor falan. İş Yatırım'ın eski logosu. Şöyle. Rubini Türkiye'ye geliyor. Daha Rubini kriz kahini olarak şey yapılmamış. Amerikan Hazinesi Uluslararası İlişkiler Sekreteriyası'nda kıdemli danışman olarak görev alan Prof. Rubini bu dönemde falan filan falan filan. Türk firmalı ders çıkartmıyor. Yapma yahu. Şimdi çay içeceğim. Hani yeşil çay doldurdum. Ben normalde eskiden hep yeşil çay. Günde en az bir tane içerdim. Sonra kestim. Ne bileyim, bir işe yaramıyor herhalde. Yani hiçbir işe yaramıyor gibi düşündüm. Kestim. Şimdi bir şey içiyorsun, kızıyorlar. Havuç yiyorsun. Adam terbiyesiz diyor ya. Havuç yani havuç yemek, havuç yemenin nesi terbiyesizlik ki? Yani burası da yani kişisel bir blog, kişiler ve bloglar diye alanı bu, eğitim bu yani. Şimdi ben buraya ne buraya para vermişsin ne bir şey yapmış. Ben bir de yani takım elbise kravat mı çıkayım buraya? Yok havuç yiyor bilmem ne. Ya öğreneceğin varsa öğren, uza ya. İstersen bir de şey yapalım. Agucuk gugucuk yapalım. Garanti.com.tr. Son model Audi A5 kazanmak varken. Oo maşallah, Doğuş grubu da kendi reklamların yarısı kendi Doğuş grubu firmalarına reklamı. Evet, bu dünya devre alem, son baskı devre alem vardı. Castro'nun ardından kamulaştırma dendi, oldu satın alma. Venezuela hükümeti tesislerini kamulaştırdığı petrol şirketleri Fransız Total, Norveçli Statoil ve dolarlık tazminat ödemesi yaptı.
Borsalar birleşiyor. Bovespa. İMKB'nin özelleştirmesi hala bir seçenek olarak yerini korurken <laughs> 12 yıl olmuş hala daha sadece AŞ daha halka açılacak bir de. Dow Jones Global Borsalar Endeksi yılbaşından bu yana %23 civarında değer kaybetti. Yani yılbaşından işte Mart dergisi bu zaten. Bu dergi ne zaman? Şubat ayının 25'inde 24'ünde falan. Yani normal bir ayda 23, 22, 23'ünde baskıya gidiyor dergiler. Hani neredeyse ne 40 günde. 40 günde global borsalar %23 değer kaybetmiş falan filan. Buradan bunu anlayabiliriz. Kar yağdı, fiyatlar düştü. Çin'de Ocak ayı sonunda enflasyon %7.1 ile son 11 yılın en yüksek seviyesinde gerçekleşti. Krizden korunmanın 25 yolu. Ortaklık kurun. Tüketici taleplerini takip edin. Verimliliği sağlayın. Teknolojiyle barışın. Fuarları dolaşın. <laughs> Bu şey olmuş. Kafiyeli. Ürünlerinizi doğrudan tüketiciye ulaştırın. Bir B planı hazırlayın. Borç ve alacakların aynı vadede olmasına dikkat edin. İhracatçılar dikkat etmeli. Cari orana dikkat edin. Net kar marjı ortalamanın üstünde. Alacak devir ve stok devir hızlarınıza bakın. Nakit akışını inceleyin. Bunlar zaten normalde de yapmanız gereken şeyler yani. Zaten bir krizin ortasında bunları yaparsanız büyük ihtimalle ya şansa hayatta kalırsınız ya da artık çok geç olmuştur. Hani bu şey gibi yani. Hani diyorlar ya senede en az bir kere diş doktoruna gideceksin. Dişçi deyince kızıyorlar, diş doktoru diyelim. İşte rutin kontrollerine gitmeden ya da işte her yıl arabaya bakıma götüreceksin ki yarın öbür gün sürprizle karşılaşma. Panik yapmayın. İşsiz kalabilirsiniz. Tasarruf yapın. Borçlarınız aylık gelirlerinizin %30'unu geçmemeli. Bu ne demek ya? Örneğin bir kişi YTL kredi alarak araba almış olabilir ve her ay kredi taksiti ödüyor. Ne olursa olsun yaptığı aylık ödemeler aylık gelirinin %30'undan daha fazla olmamalı. Abi zaten %30, hani %30 araba taksitini ödesen, bir de kira desen %30, kalan ne ödeyeceksin yani? Taş mı yiyeceksin kalan %30'dan? Hani evli, çoluk çocuk falan o da yok. Yumurtalar aynı sepete değil ama. Şimdi bu eski dergilerin sevdiğim bir yanı var. Şimdi Egecan sen hani hatta şimdi bugün Perşembe, hatta 5 dakika sonra yayın var ama YouTube'un bir güzelliği hani yarım saat bir saat önceye alıp takip edebiliyorsun ya. İşte Ege Cansen'i bayağı, bayağı severek izliyorum. Şimdi Erhan Arslanoğlu hala çıkıyor. Murat Sağman o zaman Finansbank Özel Bankacılık Müdürüymüş. Sadi Uzunoğlu o zaman da normal olarak Trakya Üniversitesi. Erkin Şahinoz, Eczacıbaşı Yatırım Başat Ekonomist. Rahmetli Yaşar Hoca, Uğur Civelek.
Yani Can Fuat Gürlesel in de hani ismi tanıdık ama çok çıkaramadım kendisini. Doktor Yaşar Erdinç, yatırım uzmanı, ekonomist. ABD'deki yavaşlama Türkiye'nin cazibesini arttırabilir. Vay be, hakikaten arttırdı. Ama bütün dünyada yani arttı. Yani Amerika dışında her şeyin cazibesi arttı o dönem yani. Fitch'e göre Türkiye'nin artıları. Ed Parker. Bir de bu adamları aratıp Google'da aratıp LinkedIn profillerine bakmayı falan seviyorum da şimdi bilgisayar yok. Türkiye önemli bir iş gücüne sahip ve Gümrük Birliği'ne üye. İşte onu doğru söyledim. S&P'ye göre esnek kur politikası tamamlandı. 2007 senesinde tecrübe edildiği gibi TL oldukça sağlam görünüyor. Evet, 2013'e kadar TL sağlam gitti ya. Türkiye krizi avantaja dönüştüremez. Vefa Tarhan. Yanlış. Hedge fonları suçlamak mesajı getireni suçlamak gibi bir şey. Ergin Yıldızoğlu. Doktor Adnan Büyükdeniz, Albaraka Türk Genel Müdürü. Şimdi Albaraka Türk Genel Müdürü neydi ya? Fahrettin Yahşi miydi adı? Bende var Albaraka Türk 0.216 lot. Ya şimdi bu mesela Rahmi Koç emekli maaşı 531 lira. Tabii şimdi 531 falan 2008'in 531'i şimdi ne kadardır? Onun hesabını falan yapmaya gerek yok. Zaten şimdi böyle bir dosya yapamazsın yani. Herhalde kişisel veri falan derler. Şunun emekli maaşı. Hatta benim şaşırdığım da Cem Boyner'in emekli olmuş olması. Cem Boyner emekli maaşı 563. Adam 2008'de de emekliymiş. Hadi diğerleri neyse, Mustafa Koç. SSK verilerine göre 48 yaşındaki Mustafa Koç ile 53 yaşındaki Güler Sabancı'nın kazanç maaşları eşit. İkili 2007 yılında toplam 44.753 YTL kazanç göstermişler. Tabi o zaman YTL vardı. Tek firma girse bile 3G ihalesini yapacağız. İnşallah olur yani. Şimdi en güzeli de kapaklara bakmak. Avrupa'da da konu laiklik. Sadece Türkiye'de tartışılıyor sanmayın. GSM'de yaya mı kalıyoruz? Datayı daha ihalesini yapamadığımız 3G dünyayı kesmez oldu. Mortgage. Kredi İsviçre frangı ile almanın zamanıdır. Şimdi bu güzel bir şey. Nasıl güzel bir şey? Bundan birkaç yani 2-3 sene sonra yabancı parayla <laughs> konut kredisi almayı yasakladılar. Çünkü şimdi dosyasına Migros perakende devinin yeni oyun planı ne olacak? ABD'den ithal CEO'ları falan filan.
Ya bunları geçelim. Bunlar geçerliği kalmamış dosyalar artık. Frank'la kredi almanın şöyle bir şeyi var. Bunu da geçelim. Zaten bu yabancı sahibi inek gibi sağdı bu Migros'u. 2010'da dolarla kredi çekip temettü ödemişler. Yani krediyi direkt cebine koydu herifler. Öylece bıraktılar. Bugün yıl 2020 hala o paraları ödüyor <laughs> Migros. O yüzden vızır vızır olmasına rağmen zarar ediyor ve geçen sene neredeyse öz sermayesi eksiye gidiyordu. Döviz zararı yüzünden. Şimdi Tunç Soyer. Expo 2015 İzmir İcra Komitesi. Tabi Expo 2015 alınamadı. Herhalde Milano'ya gitti o. 2000 Antalya'daki Expo'nun yılı neydi ya? Ha, Mortgage'de CHF yani İsviçre frangı dönemi diyor. Hani İsviçre frangı yatay gidiyor diye. Ki şimdi Kahtalı Mıçı ev kredisi diye aratırsanız çıkar. Kahtalı Mıçı'ya İsviçre frangı, pardon Japon yeniyle ev kredisi <laughs> satmışlar. Tabi bu 2009-2010'dan sonra bütün kurlar hareketlendi. Şöyle giden kur şöyle falan gitmeye başladı. O yüzden adamın 100 lira ödediği taksit 300 liraya çıkmış mesela. Sayıları atıyorum. Bakın 2002 yılının son günlerinde kuru 1.15 YTL seviyesindeyken bu yıl Ocak ayında 1.10 YTL seviyesi civarında kapattı. Mart 2008'de işte bu da bankacı, ya bankacıların oyunu demek istemiyorum da bankacıların oyunu işte. Net olarak Kıbrıs'a el atıldı. Net Holding. Reha Arar. Turizm sektörü bu yıl daha iyi olacak. Gelecek 2 yılda çok büyük uluslararası kongreler var. Ayrıca Orta Doğu turizmin Türkiye'ye kayacağını da söyleyebiliriz. Vallahi kaydı. Oo, meşhur Rixos Hotels. Hem de Rixos sadece 5 tane. Bodrum, Beldibi, Premium Belek, Tekirova, Konya. Tabii pardon üstte de varmış. Ottoman Palace, Dubai, President, Astana. Buraya Perikat değil mi? Libertas, Dubrovnik. Dubrovnik bu Game of Thrones'un çekildiği yer. Her yerde gündem, laiklik falan filan falan filan. Babam Celal Aras. Vay be, bu bayağı kilo vermiş Evrim Aras. Sarıoğlu. O zaman çift soyadlıymış. Şimdi tek soyadlı galiba.
Bunların hiçbiri zaten görevde değil şu an benim bildiğim. Pepsi'de en sonra Pepsi'deki kadın kalmıştı, Hintli. O da değişmiş. Rusya'nın öz yeğeni. Bunlar çok kişisel şeyler. Yani başarı hikayesi. Yani bugün yatırımcıya işte John Beyaz Saray'ın kapısını aralayabilecek mi? Aralayamadı. Obama seçildi çünkü. McCain'in Türkiye'ye bakışı. McCain sahip olduğu ulusal güvenlik ve asker kafasından dolayı Türkiye'nin taşıdığı önemin bilincinde. Türk yetkililer temel politikalarda McCain'in her zaman Türkiye konumunun göz önüne alınmasından yana tavır belirlediğine işaret ediyor. Senato'dan uzun uzun görev yılları sırasında başkanlık yarışındaki demokrat rakipleri Barack Obama ve Hillary Clinton'ın tersine hiçbir zaman Türkiye'yi sıkıntıya sokan Ermeni tezlerini desteklemedi McCain. Geçen yıl bir düşünce kuruluşunda yaptığı konuşma sırasında Kerkük referandumu konusunda görüşünü sorduğunda McCain, bu kentin Kürtlerin eline geçmesini sağlayacak referandum mevcut koşullar altında gerçekleşmemesi gerektiğini söylemişti. Konuştuğum asker olsun, diplomat olsun hiçbir Türk yetkilisinin McCain hakkında olumsuz bir söz sarf ettiğini de duymadım. Ancak McCain'in özellikle İran konusundaki şahin görüşlerinin eyleme geçirmesi durumunda Türkiye açısından sıkıntılı günler yaşanabileceği belirleniyor. Evet, Obama'yı ben hatırlıyorum. Seçilmeden önce Ermenilere oynuyordu. Hani Ermenilerin bir şeyi var ya, yok soykırım dedi, yok büyük bilmem ne dedi. İşte Obama da demiyor yani. Obama da hiçbir zaman demedi. Onların beklediği şeyi. Şey de demedi Trump. Rekabet de edelim. Kârda sert rekabet kârlığı düşürünce sahneye turizm danışmanları çıktı. Abi şimdi bayağı turizm danışmanı lazım yani. Ne turizm danışmanları lazım şimdi piyasaya. Önemli olan viskiyle eğlenmek. Vay be, bu adam hala hayatta mıymış? Tabii şimdi hayatta mı belli değil. Bu kadar.